Yani bu resimde kardeşin annenin çiçek bahçesini havuza çevirmiş. Ne yaparsın?
İspiyonlamak yerine alışverişe giderim, manikür yaptırırım.
Güzel. Gördün mü nasılmış Candace? Bunu yapabilir misin?
Şaka mı yapıyorsun? Deneyelim bir.
Tamam, pekala. Kardeşlerin fıstık ezmeli ve reçelli sandviç yapıyorlar. Sen de...
Bunun için ispiyonlamam onları. Sandviç yaptıkları için onları ispiyonlamam. Ama öğleden sonra saat 5.30'da yaptıkları için ispiyonlarım. Yarım saat sonra hep birlikte yemek yiyeceğiz. İştahları kapanacak. Kesin ispiyonlanmalı.
Pekala. Aranızdan kim Candace'ın bu yaklaşımını nasıl değiştireceğini söyleyebilir? Candace, elini indir.
Tamam mı? Totally aletlerine hoş geldiniz. Şimdi yarışmayı kazanan ornitorenginiz nerede? <gasps> Aa, şuna bakar mısınız? Aa, dik de durabiliyor. Kim yapamaz der ki? Mükemmel. Ama dik durmak yetmez. Totally aletleri de demesi gerek. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şapkaya ne dersiniz?
Mükemmel.
Förb, bugün ne yapacağımızı biliyorum. Perry'e güzel bir şapka takacağız.
Durun biraz. Bekle, iki geri gidin. Mükemmel. Fötr şapka takmış bir ornitorenk totili aletlerini iyi tanıtır. Çocuklar yapacak çok işi var. Başlayın hemen.
Hadi Förb.
Ne mükemmel çocuk bunlar.
Efendim, 10.30 balonunuz geldi.
Mükemmel.
Alo?
Francis, merhaba, benim Heinz. Ornitorenk Perry'i gördün mü acaba?
Doktor Doofenshmirtz, bu bilgi son derece ulaşılmaz ve gizli tutulan bir bilgidir.
Nerede olduğuna dair hiçbir fikrin yok mu?
Hem de hiç.
Tamam, teşekkür ederim.
Oh, hey bekle. Söylesene, bugün oralarda hangi şeytani planlar içindesin?
Şeytani bir plan olmaktan çok çocuksu bir plan. Bıyık inatörü keşfettim. İnsanlara büyük, uzun, aptal gösteren bıyıklar takıyor. Çünkü hepimizin bildiği gibi büyük bir bıyıktan daha aptalca bir şey yoktur, değil mi? <laughs>